Merhaba arkadaşlar. Burası Pamukkale Travertenler. Evet, buraya çıplak ayakla veya çorapla geliyorsunuz. Yerler aşırı derecede soğuk ve buz gibi. Açıkçası ben yukarı çıkmayı göze alamadım. Şöyle doğa manzarasını size gösteriyorum. Şöyle. Bayağı yürüme yolu var. Bakın insanlar ileride yürüyorlar. Daha yukarılara çıkılıyor. Ama gerçekten çok soğuk yani. Çok soğuk ve kaygan. Suyu şöyle size göstereyim bakın. Su böyle kaynağından bu şekilde geliyor. Böyle gidiyor şu şekilde. Bu sular böyle akıyor. Zannedersem bu suyun ak- akışıyla beraber oluşmuş bu travertenlerde. Yani bence öyle. Yönlerini değiştirmişler. Ee, buraya bir şeyler koymuşlar. Yön değiştirmişler. Karşıda da traverten havuzları var ve e, kazlar ve ördeklerin yüzdüğü havuzlar var. Şöyle gösteriyorum. Bakın yamaç paraşütünü görüyor musunuz? Orada yamaç paraşütü de var. Aslında güzel bir yer. Ama hava soğuk. Bu aylarda gelmeyin, tavsiye etmiyorum. Ee, yazın gelinmesi gereken bir yer yani açıkçası. Görüşmek üzere. Sevgiler.